Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın üstlerimizi giydik. Operasyon konuşuyoruz şimdi, neler yapacağız, nasıl gidecek, nasıl olacak diye. İnanılmaz zengin olacağız arkadaşlar. Eğer bunu gerçekleştirirsek felaket zengin olacağız. Herkesten şimdi. Evet sen kardeşim, beni izleyen sen. Herkes şimdi beğeni butonunu patlatıyor baba. otuz bin beğeni en son üç ay önce gördük neredeyse arkadaşlar. Yapıştırın, patlatın şu beğenileri. Hadi göreyim hepiniz arkadaşlar. Eğer beni seviyorsanız, eğer videolarımı seviyorsanız bir beğeni butonunuzu alırım arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyorum. bir nokta sekiz milyon takipçiyiz. Sadece otuz bin beğeni. Videolarımız yüz, yüz yirmi, iki yüz bin izleniyor. otuz bin beğenicik istiyorum abicim. Yapıştır. Operasyon o zaman başlayalım. Şimdi görevimiz şöyle arkadaşlar. Bakın burada konuşuyor. Biz mücevher çalacağız bugün, tamam mı? Felaket olacak. Evet başlıyoruz şimdi göreve. Çok güzel olacak arkadaşlar. Aksiyon dolu olacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz yavaş yavaş. Şimdi operasyon için iki, iki kişi bir yerden, iki kişi öbür taraftan gideceği için ayrılacağız arkadaşlar. Get in the car. Tamam, arabaya biz geçiyoruz. Sıkıntı yok. Onlar da büyük ihtimal önümüzdeki şu araca binecekler. Geliyor mu onlar? Ha geliyorlar. Tamamdır. Biz gidiyoruz baba, siz gelin ha. Hadi bakalım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Aksiyon dolu bir bölüm sizi bekliyor olacak. Milyarlar milyonlar bizim olacak, onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Bak herkes birbirini anlatıyor. Çok dikkatli olmanız lazım diyor. Çünkü bakın polis istasyonuna da çok yakın abi gideceğimiz yer. Şuradan düz gidebilir miyim? Dur bakayım bir. Düz gidilir aslında ya, bas.
I'm proving for real. So I didn't prove myself when I jumped off the back
Turbo oluyor mu? Allah, polis var burada. Oy polis, selam aleyküm. Selam aleyküm. Şöyle yapayım da polisler de açılsın arkadaşlar. Şöyle, ha tamamdır. Çekil baba. Şuradan geçiyorum arkadaşlar, yaklaşıyorum. Şöyle kırmızıdan geçeyim, sıkıntı yok baba. Yaklaşıyoruz. Ben oraya gidene kadar siz de beğeni butonları yapıştırıyorsunuz. Hadi baba, sizdeyiz. Ben sözümü söyledim, yapıştırdım. Gerisi sizde arkadaşlar. Çek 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 çek. Şuradan geçeyim. Bunlar şu an ne operasyon konuştunuz be. Sus lan artık. <coughs> Halen hastayım ya. Geçiyorum. More crew members are skilled improve the not charging. Tamam, aga, sıkıntı yok, konuşuyor. Fızıktır fızık bir şeyler diyor. Geldik arkadaşlar. Haydi bismillah. Operasyon başlayacak. Çok güzel bir operasyon yapacağız arkadaşlar. İçeridekilerini zehirleyeceğiz. Şöyle böyle bir şeyler olacak. Bakalım. Geldik. Yukarı çıkacağım. Tamam, okey. Dur abi. Arabayı buraya koyalım. Park etti. Tamam. Allah, kaza yaptım ya. Hadi.
Give us the word.
Tamamdır. Yukarı çıkmamı istiyor.
Sure, man.
Yukarıdan gazlı bırakacakmışım içeriye.
Got
Şimdi çatıya çıkalım o zaman arkadaşlar.
it.
Go to the roof diyor.
Excuse me.
Hadi.
Exterminator.
Ta- <laughs> Millete çağırıyor ya. Kusura bakmayın diyor. Ben geldim diyor.
There ain't no one around.
Tamirci. Nasıl çıkacağım lan yukarı? Ha buradan. Tap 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 tap. Çıkıyorum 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 baba. Kızma, çıkıyorum. Yukarı çıkıp arkadaşlar oradaki klimanın içinden gaz bırakacakmışım içeriye. Klima nerede onu da bilmiyorum ama sarı bir nokta var, ona doğru git. Ödüm koptu, Allah belanı vermesin. Oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Ventilatör mü artık? Ee, air condition mi? Neyse artık göreceksiniz artık. Büyük de ventilatörden atacağım içeriye. Yukarı çık baba. Şuradan da çık. Su damlıyor.
Almost there.
Neredeyse geldim diyor. Onlar pozisyon almış, bekliyor beni.
Just gotta see where I can throw it.
Nerede?
I saw you had some grenades on you. Don't throw them instead of the gas bombs.
Gazı yerine e, el bombası atma diyor.
I think I can tell the difference.
Dur nerede lan bu? Ha buraya çıkacağım. Ha tamam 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 tamam. Geldim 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 geldim. Yukarı çıkacağız arkadaşlar. Buradan atacağız. Geldim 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 geldim. Tamamdır. B Z gas al diyor. Hangisi lan o? B Z gas hangisiymiş? Bu normal smoke. Allah Allah. B Z. Ha burada. Tamam, B Z gas buldum. Tamamdır. Atıyorum o zaman. Attım. Oldu mu? Bir tane daha atıyorum. İki tane attım.
That was it. They going out.
Oldu mu?
Do you love?
Ha tamamdır.
Well, I, I love her a lot. I just, I wasn't thinking it was.
Geliyor geliyor.
Think about it like this. I mean, I always say that I told him to fix that goddamn A C.
Uyumaya hazır olun. Uyu hadi bakayım. Hadi. Hop hop. Gittiler. Vallahi gidiyorlar. Altınlar bizim baba, gir. Gir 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 çabuk.
Go, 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 go!
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
I got this cabinet here.
Hızlı bir şekilde almamız lazım arkadaşlar.
Around a minute and a half before the alarm will reset itself.
Tamam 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 çabuk çabuk çabuk.
Seconds! All right, that's why we pay you what we do.
Oy. beş yüz bin oldu lan. beş yüz altı yüz bin dolar oldu şu an. bir milyon dolar.
one twenty remaining.
Oha, yedi, yedi milyon T L arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk.
Let's go, let's go!
Çabuk oğlum, çabuk çabuk, hızlan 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 hızlan.
Keep it up! Keep moving quick, you're doing great.
Çabuk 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 çabuk.
Grabbing what I can, Holmes.
Alabildiğin şeyleri al diyor. Almaya çalışıyorum. Çabuk. Hızlan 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 hızlan.
In this joint.
Çabuk çabuk oğlum, hızlanın siz de. Sadece ben yapıyorum resmen ya.
fifty seconds.
on beş saniye.
Hey, we hit our target. Let's see how high we can go. Keep it up.
Aldım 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 aldım. Geliyorum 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 geliyorum.
Seconds.
dört buçuk milyon be. dört buçuk milyon.
Clean them out. Let's get out of here.
Bas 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 bas.
For the last time, move it. Man, get the fuck out my face.
Çekil lan. Bas baba bas baba.
Things every day, pal. Make sure This is one of them.
Bu senin günün değil diyor. Bu da onlardan bir tanesi diyor.
It's go time.
Bas. Allah, dört yıldız mı? Çüş. dört yıldız nedir baba? Geliyorum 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 geliyorum.
Come on.
Arkanızdayım baba. Oha. Geldim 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 geldim. Oha ne vuruyorlar be? Ambulans falan geliyor, dikkat. Arkandayım baba, sakın düşme.
You crack.
Ah, polisler geliyor. Polisler geliyor. Woohoo! Düşüyordum. Buraya buraya geldim geldim geldim.
Headlights on now.
Oha lan, nerelerden geçiyoruz abi? Kaç beş iki. Oha oha oha. Abi kaçtığımız yerlere bak. Ama beş milyon dolar var ya. O kaybettim zannettim adamları var ya.
Bikes, we need them on this ground.
Geliyorum geliyorum. Abi çok zorlanacağız arkadaşlar. Oh no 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 no.
I'm gonna knock your teeth out.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam tamam tamam. Geldim geldim. Ha okey. Böyle şey yapabiliyormuşum arkadaşlar. Geldim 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 geldim. Yanınızdayım, tamam. Buradan gidiyorum, tamam. Abi ne hızlı gidiyor bunlar lan. beş milyon dolar da halen dört yıldız, halen kurtulamadık. Buraya girdiklerimizi biliyorlar büyük ihtimal. Burada yukarı çıkmamız lazım diyor. Tamam o zaman çıkalım abi. Çık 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 o zaman. Aa tamam, burada bizi bir araç bekliyor olacakmış arkadaşlar bunun çıkışında. Güzel. İnşallah polis falan yoktur orada. Tamam çıkıyoruz şimdi.
Know where you're coming out in the river. We're here to help, but get ready for a warm welcome.
Geliyoruz. Oo polisler de var. Sıcak bir hoş geldiniz yaşayacaksınız diyor. Aracımız orada bak. Araca geçtim.
Don't worry.
<coughs>
I got you. Keep driving.
Tamam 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 tamam. Bak onlar orada kaçıyor arkadaşlar. Araç bende. Açtım yolu, açtım, sıkıntı yok. Açtım. Tamam devam ediyorum. Tamam tamam tamam. Gelin bu tarafa gelin, bu tarafa gelin. Geç geç geç, önüme geç. Tamam tamam, bende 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 bende.
If you need another gun, give me the word.
Tamam bunu da suya attım, sıkıntı yok. Aldım aldım aldım. Bunlar gelemez.
Geçtim geçtim geçtim. Geliyorum baba, geliyorum.
No cops in the area. I think we got a chance.
Geldim geldim geldim. Çabuk çabuk çabuk.
All right, we're clear of the cops for right now. Let's stop at the end of the river, and we'll get the bikes into the truck.
Araçlar şimdilik arkada kaldı arkadaşlar. Tamam, he, araç motosikletleri bunu içine atacakmışız. Çabuk çabuk durun o zaman. Durun alayım sizi abi. Gir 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 acil.
Let's do this.
Hızlı bir şekilde girin baba, girin baba, hadi çıkmamız lazım. Polislerden kurtulduk. A, e, şeyler, mücevherler arkamızda, cebimizde, sıkıntı yok baba.
Lester's around the corner at the lockup.
Çıkıyorum. Lakap'a gitmemiz lazımmış, tamam. Operasyona gel baba. Operasyonu çok istediğiniz arkadaşlar, tekrardan operasyonlarla karşınıza çıkıyorum, onu da söyleyeyim. Yeni yeni efsane operasyonlar gelmiş. Onları da çekil abi.
Man, I thought I was gonna be stuck in that.
Onları da indirip sizler için sunabilirim arkadaşlar. Yeter ki beğeni butonunu patlatın baba be.
I thought you were gonna be stuck under a cop car.
There gotta be more dudes waiting around that way.
Açılın baba, açıl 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 açıl.
We did not just get away with that shit, did we?
Tamam mı? Buradan mı? Nereden geçeceğim abi?
I think we did.
Buradan. Polisten kurtulduk diyor valla.
Ah, man.
Ha ha! Woo! Ha ha!
Seviniyorlar abi.
All in a day's work, Oh, one step closer to retirement.
Nerede lan bu? Burası mı? Ha burasıymış, tamam.
I won't say it went off without a hitch, but it went off.
Yes! Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum.
All right, people.
Mangırları aldık.
We need to split up.
Zengin olduk baba.
They're gonna be looking for a crew.
Saklıyorlar bak bir de.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
Bu kadın sürüyormuş bak şeyde.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Mm-hmm.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin.
Heh, dağılıyorlar arkadaşlar. Tamam, güzel.
Listen, Lester and I got some things we gotta clean up.
Güzel vallahi çok güzeldi be. Güzel operasyondu. Güzel bir misyondu arkadaşlar. Ve tamamladık, aldık. Heist passed. Çok güzeldi. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalın. Görüşürüz. Bay bay.